Evet arkadaşlar, eski koridora mı geldik? Eski koridora mı geldik? İşte geldik eski bir yere. Burada şurada bir kalp şeyi var arkadaşlar. Sonra e, şurada mısır satıcıları var. Ş- bak şurada da ışık var. Şu an siz benim kadar canlı göremiyorsunuz.
Nasıl yapıyor? Buyur abi buyur. Yo ya abla.
Bak arkadaşlar burada da çöp var. Hazır gelmişken çöpümüzü de atalım. Evet arkadaşlar böyle işte annem de burada. Anne sen de mi video çekiyorsun? Arkadaşlar bak burada daha çok gezinip buraları tanıtma videosu olsun mu? Böyle videolar gelsin mi? Gelsin diyorsanız abone olun, like atın, yorum yazın ve paylaşın videoyu arkadaşlar. Rastgele bir rastgele bir aboneme Roblox'ta istediği gibi oyun yapma teklifini sunacağım ve o, o oyun onun olacak. Ve arkadaşlar kazandığı tüm oyunun kazandığı tüm Robux'lar da o arkadaşımıza gidecek. Fakat şöyle bir kural var. Abone olup like atıp yorumlar, yorum da atmanız gerekiyor. Bu kötü yorumları engelliyorum. Bunu bilin. Geçen gün bana iki kişi laf, iki kişi ne yapayım dedi videoda. Sana mal diyeni dövmem diye videomdan sonra dermişim dedim. Ne yapayım demişler. Ben de onlara laf soktum yani. O videoma gidip
Eşyalar falan hallettim.
arkadaşlar az önce annem bir şey dedi. Evet arkadaşlar şimdi o videoma gidip o yorumdaki ne yapayım diyenlere laf soktum. Bildiğin laf soktum onu diyenlere. İki kişiye de laf soktum. İyi diyorum diyene de kalp atıp beğendim. Yani arkadaşlar kötü yorumlarınızı bir kere baktım. Yani laf soktum arkadaşlar, bu kadar yani. Arkadaşlar şu anda arka plan değişti yani daha başka bir yere geldim. Şurası uzaylı istasyonuna benziyor. Sonra ee, bak burada dayım var. Şurada ağaçlar var arkadaşlar. Ve arkadaşlar Çanakkale çoğunlukla hani ağaç, bir sürü ağaç olduğu için ağaçları çok görüyorum bak. Mesela burada da bir ışıklı ağaçlar var arkadaşlar. Burada oturma yerleri falan var. Şurada tekneler, bisikletler. Ee, geçtiğim az önce yerlerde olta bile gördüm arkadaşlar. Yani e, ne diyeyim, güzel bir yer. Bakın burada midye satıyorlar. Kolay gelsin abi. Sonra burada tekneler var. Bak bir iki. Sayamayacağımız kadar tekne var. Şöyle birazcık sizi üste çıkaracağım. Bakın üstten. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir sürü tekne var. Var da var ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Buraya güvenlik şey olarak demir ip takmışlar. Alem gidiyor.
Burada bu garip bisikletlerimiz var. Şurada galiba bisiklet durağı. Çöpümüz gene. Bakın arkadaşlar bir sürü balon. Bir sürü uçan balon var. Bakın arkadaşlar pamuk şekerci de var. Yani Çanakkale'ye gelin yaşayın. Bak ışıklı balonlar da var. Kolay gelsin abi. Video çekiyor. Bakın arkadaşlar burada koca balonlar var. Bir tane de ışıklı var. Abi kolay gelsin sizlere bir. Arkadaşlar işte böyle orada ışıklar var. Şurada da ışık var. Işıklı balonlar var. <clears throat> Bakın burada sayısız tezgah var. Arkadaşlar burada hatta arkadaşlar bakın paten bile sürüyorlar. O az önce bak paten. Köpekler de var. Bakın burada bağış alanı. Bağış şeyi. Bağış. Neydi? Truva. Ha, evet Truva. Aa basketbol şeyi var. Truva atı nerede?
Gençliğin
Aa gördüm. Truva atı orada. Arkadaşlar buraya otobüsle gelmeden önce Truva atını göstermişlerdi. Ben bu Truva atını diyorlar ki bu Truva atının üstüne çıkar. Arkadaşlar bu at mı dinozor mu? Şuna bak, gözlere bak, çok korkunç. Çok korkunç. Şuna bak. Yerler satranç tahtasına dönüştü. Arkadaşlar şimdi bu Truva atının da içine girebiliyor muyuz?
yok öyle yok.
Hayır. Abi biz, ben de video çekiyorum. Siz böyle, ben de sizi çekeyim böyle. Abicim ben de video çekiyorum. Arkadaşlar Truva atının siz göremiyorsunuz ama çok korkunç gözleri var. Şurada ipleri var. Arkadaşlar şöyle dayım fotoğrafı. Aynen fotoğraf çekiyorum.
Abi.
Abi video sitesi video çekiyorum. Şurada arkadaşlar. Ya keşke daha fazla yaklaşabilsek.
Dur lan Truva atını seni Truva atına sokarım.
Ne yapıyorsun? Arkadaşlar galiba şu anda aya uçacağız. Çünkü Truva atı çok iste. Ne yapıyor? Ya ne yapıyor?
Orhan dayın çekiyor çekiyor Truva.
Arkadaşlar bir fotoğraf çekinelim.
Tamam çık şimdi.
Lan. Arkadaşlar şöyle güzel bir poz verelim. Truva atını, Truva atını gösteriyorum.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu Truva atına yaklaşacağım biraz daha. Biraz daha. Ya anne ya. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar böyle, böyle bir adam var. Ve bakın arkadaşlar bizi çekiyorlar gene. Annem çekiyor. Anne senin suratını görüyorlar böyle. Şöyle duralım. Çek çıkıt. Çıkıt. Anne biraz daha yak ipleri geçebilir miyim? Arkadaşlar koynunda, boynunda bir kolye gibi bir şey var. Ve üstten böyle gözüküyor. Allah'ım. Allah'ım. Karguli gibi gözüküyor. Hello Neighbor Alpha iki oyunundaki Karguli'ye benziyor. Bak şurada çenesi var arkadaşlar. Bak şu kısım par parmağımı gösterdim. Şurada burada. Aa, çok korkunç.
Yalçın ver seni çekim gidiyor ha.
Hayır ya. E, tamam sen benim kameramanımsın. Gel buraya. Şöyle tut. Kameraman. Dayım kameraman.
Anlat bakayım Truva'yı.
Ben bilmiyorum ki ama şuradan bakınca Karguli'ye benziyor. Sakın diye sonlandırma.
Bah. Yok sonlandırmıyor.
Kamera, sen kameramansın tamam mı?
Tamam çekiyorum çekiyorum.
Gel benimle gel. Ben nereye gitsem peşimden geleceksin tamam mı?
Tamam Yalçın uğraş.
Bak arkadaşlar. Burada çok garip. Burada orta çağdan kalmış bir adama benziyor. Bak burnu var. Şöyle ağzı var. Çenesi var. Ve şöyle
Ama bu kim Yalçın? Aşil değil mi?
ben bilmiyorum valla sen. Bu kaçıncı Harry? Ya ben bilmiyorum. Video çekiyorum sormayın şöyle şeyler.
Ya üçüncü, beşinci.
Bir dakika verir misin? Arkadaşlar şimdi burada ışıklar var. Burada ee, ambalaj toplanma noktası arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir sürü insan var. Şöyle küçük ağaç. Ya sen benim kameramanımsın.
Yalçın hem öyle diyorsun hem böyle kızıyorsun, ben ne yapayım?
Ben sana kızıyorum. Kameraman gel benimle. Sana kameraman değil. Ya bak bu. Sorma, sonra sorma. Sorma. Dur. Ya ben de oraya gidiyorum zaten. Arkadaşlar burada çok garip bir üçgen var. Taşlar var içinde. Aa bu Minecraft. Minecraft taşı. Şuna baksana. Kameraman getir. Bak yaklaştı. Üstten bak. Görüyor musun? Şunu, dur ben göstereyim. Bakın şurada boşluk var yani.
Ayakta duruyor kendi kendine. Gelin arkadaşlar bakın üçgen ucunda şey var. Sen bilgilendiricisin. Bu üçgen neydi? Neden?
Camdan yapılmıştır.
Ya neden yapılmıştır?
Mermer taşından.
Allah! <laughs> Ya neden yapılmış demiyorum. Neden yapılmış?
Ha, Truva atını simgelemek için.
Allah! Aa!
Truva'nın nasıl?
Burada da şey var. Truva. Kameraman gelsene.
Evet.
Şuna baksana.
Bilgilendirme diyor, söylüyoruz.
At! Sen bizim bilgilendiricimizsin. Sen de yedek. Sen de yedek yani kameraman.
Bence o tercüman olsun, şehir anlatıcısı.
Sen de şey. Sen de kafanı istediğini yapmışsın. Gel kameraman. Kameraman burada bir şeyimiz daha var. Evet.
Burada güneşin gölgesine göre saat.
Ya
Saat mi?
Dijital saatler yokken güneş saati vardı.
öyle biz öyle sen. Tamam sen bilgilendir. Güneş saati nedendir, nasıl yapılmış bir
Gün içinde işte zamanı belirtiyor.
gün içinde zaman.
Gölge nereye düşerse saat.
Mesela şöyle uzun bir çubuk çekiyorlar. Güneş buradaysa çubuk buraya. Etrafını çiziyorlar. Gelin arkadaşlar şurada bir şey daha var.
Eski Truva şehri.
Eski Truva şehri. Daha çok Çin, Çin Seddi'ne benziyor. Kameraman gelsene. Kameramanlar giremiyor mu? Bakın burada yazıyor arkadaşlar. Truva sur duvarları kullanılmıştır. Bu ulaşma yok. Aa, bu boş bilgiler. Aa.
Yalçın Bey.
Aa, çabuk, çabuk ver ver ver. Ver çabuk. Arkadaşlar şuna bakın.